Hepinize selam. Bugün sizin ile annemle Brawl Stars oynuyoruz. Değil mi anne?
Evet oğlum.
Annem hasta. Hazır mı anne? Dur lan. Heh, neyse. Anneme ne taktiğimi anlattım. O taktiği uygulayacağız. Şimdi anne ben şuradaki yükü kıracağım. Sen şuradaki yükü kıracaksın. Anladın mı?
Bu taraftan gelsene.
Şurada yük var, onu kırdım. İki tane kırıyoruz arkadaşlar. Şimdi.
İleride de var büyük.
Alma alma onu. Gerek yok.
Şunları öldürelim mi? İkimiz de saldırırsak şunu öldürürüz.
Dur.
Gel buraya gel.
Sana sekiyor. Dur anne, gitme gitme. Ölürsün. 3 yükü var adamın. Sen öl abi. Ya hayır, öldüm.
Allah. Kaç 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 kaç. Allah.
Allah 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 Allah.
Neyse saklandık. Gel çabuk.
Gördüler ki.
Allah.
Geldim.
Aha. Allah canı atıyorlar sana.
Ya beni sardı. Atla atla atla. Kaç kaç, atlayarak kaç. Ben şu Charlie'yi almak çok istiyorum, biliyor musun ya? Geldim. İyisin.
Ya ben öldüm bu sefer. Kaç Efe. Saklan Efe.
Bir kişi öldürdüm. Rahat.
Efe saklan.
Saklan. Aha, hesaplaşma.
Gitme.
Hesaplaşma.
Gitme bekle.
Atlayabilirsin. Hadi yaparsın.
Ya olmadı.
Neyse, ikinci olduk ya.
Ölümüne savaştım ama Efe.
Güzel savaştın. Evet arkadaşlar, görev tamamladık. Bugün abi görev tamamlayacağız. Bugün sizinle görev tamamlıyoruz. Bakalım ne görevler var. Güzel görev vardır inşallah. Tekrar oynamamız var. Sonra 8 bit falan var. Şu var. Oh, tekrar görevlere bakıyorum anneciğim.
Ben seni bekliyorum. Yürüyorum oğlum.
Şimdi ben şu görevi yapayım abi. Frank'le oynarız. Bakayım Frank'le kostümüm var mı, yok. Hadi başlayalım. Başladık. Hadi Allah rahmet eylesin.
Ben şimdi nasıl savaşacağım bak şimdi Efe. Ay çok güçlü karakterler var.
Anne seçtiğim karakter hayvan kadar. Öküz benim karakterim. Dur.
Beni ezme de sen git o taraftakine.
Gel lan. <laughs>
Kaç kaç şu para atıyor Efe, bir kağıt atıyor bir şey bu.
Bana kağıt. Kağıt bize hasar hem de sihirli kart atıyor. Bana bir şey olmaz, ben hayvanım zaten. <laughs> Kaç.
Efe koş koş şunu sal.
Koşma koşma. Koşma, kardeşi gelir.
<laughs> Kardeşim. <laughs> Kardeşi kim ya?
Yo. Lan anne bak tekrar. Hayır ya, ışınlandı. Kaç kaç. Oradan kaç. Gördüler seni.
Gördüler mi Efe?
Heh, doğdum. Hayvan oldum lan. Kaç kaç kaç.
Şunların var ya.
Kaç anne kaç.
Onlara gıcık oldum ya. Buraya. Ha.
Neyse. Tek
Efoş ya. Gıcık oldum onlara ben ya.
ben de. Anne.
Hı.
O ne seçmiştin?
Bilmiyorum, kağıt atan bir şey seçtim.
Bende o yok, Tara. Tara yok bende. Bende tarak yok oğlum.
Efe sana elmas gönderebiliyor muyum ben?
Bilmiyorum.
Ha.
Hı hı. Gerçek. Göndermek istemişim.
Evet.
10 elmas, 14 elmas.
Olsun, 10 elmas daha gelecek. 24 elmas. <laughs> Adını değiştirirsin. Hüseyin M.
<laughs> Ya anne. Arkadaşlar bir YouTuber'ın ismini yapmaya çalışmıştım da. <clears throat> Kaç kaç kaç, hayvanlar geliyor. Kaç kaç kaç.
Hı.
Ne kırıyorsun? Yük.
Ben çok az hasar veriyorum ya.
Hayır, çok ser veriyorsun.
500 hasar veriyorum ancak tek vuruşta. Efe şunların canı azdı ya. Gitse miydik?
Yok.
Allah.
Bizi öldürürler.
Yo. Bak 800 onun canı.
Dur.
Aha beni öldürdü. Ya orada 800 de onun canı ya. Gelmedin işte, beni takip etmiyorsun. Aynı anda saldırmıyoruz ya.
Takip etmem.
Heh, çapraz ateşte kaldın. Öldün. Oh.
<laughs> Üçüncü olduk anne.
<laughs>
Kupa geliyor. 2 kupa.
Efe.
He.
Bak beraber saldıracağız bir adama, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar annem sinirlendi.
<laughs> Bak beraber saldırınca daha çok hasar veriyoruz, tamam mı?
Tamam. O zaman yükleri kim kıracak?
Ne?
Yükleri kim kıracak?
Ya boş ver, milletin yüküne çökeriz. <laughs>
Kır şu yükü.
Neredeki yükü?
Şurada. İşte var.
Efoş sen hayvansın herhalde.
Evet.
Oo.
Kaç hasar veriyorum biliyor musun?
Hı.
1984.
İşte bayağı hasar veriyorsun. Şuradakini de kır.
Orada bir tane daha var.
Şu kartalı öldürelim mi?
O kartal değil ki.
Adı kartal.
Yok, öldürmek.
Bak gene gidiyorsun tek başına ya.
Gel gel. Kartal. Öl. Hayır. Kaç. Öldüm. Ama kaç kişi öldürdüm biliyor musun? 2-3 kişi falan öldürdüm.
Öldürsen ne olacak? Geri doğacaklar onlar.
Takım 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 öldürdüm.
Yo, daha 4 takım duruyor.
9 takım falan vardı. Oh şu Jeren öldü ya. Öl lan. Ölmüyor.
Efe şunu öldürseydik ya.
<clears throat>
Ah öldürdüm. Aha. Hem öldürdüm hem öldüm.
Bence benim karakterim kötü ya. Frank kötü. Başka hangi görevlerimiz var? Ya işte Max'te görevimiz var. Max'te iyi oynuyorum abi ben. Max iyi. Evet. Max'te de ben de şey var. Güzel şeyler var. Max'i yükseltmeyeceğim. Hadi.
Bekle ben çıktım.
Heh.
Geri gireyim.
Bak. Bu kale bunun. Bu hızlı.
Yoo, yerim yerim.
Evet.
Hüseyin mi?
Yani. Piro.
<laughs>
Anne Piro oyuncu diye biri var oyunda.
Senin de bayağı azmış Efe canın.
Yok.
Biraz yükseltseydin ya kendini seviyesini.
Yok ya, yükseltmeyeyim. Arkadaşlar şimdi anne yükü kır. Ben kırdım bir tane.
Aa çıktı, geri gireceğim.
Dur.
Efe bana kimse ateş etmiyor değil mi? Niye?
Bot musun?
Evet.
Kim?
Attı beni oyundan. Heh, geldim.
Çık lan.
Yuh o ne lan? O kadar şeyi nasıl kastın? Anne kaç kaç.
Kaçtım kaçtım.
Hayvan kadar yük kasmış.
Kaç tane kasmış. Onu beraber olup öldürelim mi?
6-7 tane. Öldüremeyiz. Çok çok zor.
Hayır, beraber olup öldürebiliriz, gel.
Geldim. Ha dur. Ayı git. Git ayı. 12 yük.
Vur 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 vur. Ha?
Yes.
Ya bak beraber olunca öldürülüyor, gördün mü?
Gördüm ama Max iyiymiş. Çok iyi ya.
Bak anladın mı benim demek istediğimi?
Anladım.
Birine beraber saldıracağız, tamam mı?
Annem şey açıyor. Kutu. Bu yeni kutu biliyor musun? Yeni.
Hmm.
Ya kutular kaldırıldı arkadaşlar. Çok kötü olmadı mı?
Bence de kötü olmuş. Efe bak.
Oyunu bok ettiler anne. Yapımcılar oyunu bok ettiler.
Bir daha elmas ne zaman kazanırım? Aa, bayağı var.
14. <clears throat> Anne.
Bayağı elmaslık yer var ha. Başlayalım mı?
Ben başladım. Blue Dog. El Primo.
El Primo. <laughs> Arkadaşlar kim annesiyle Brawl Stars oynuyor?
Bak ben şuradaki yükleri kır.
Yorumlara yazsın.
Sen oradakini kır, ben de şuradaki ikisini kırayım. Kırıl lan.
Geliyorum yanına. Ne taraftan geleceğim ya? Bu taraftan herhalde.
Kırdım.
Aferin sana.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Bekle ama çok hızlı gidiyorsun. Beni de bekle.
Bu karakter çok hızlı. Tipinden belli oluyor mu?
Evet Efe'cim, şurada birileri var. Gel savaşalım.
Dur o bro ile savaşacak. Aa bak bro.
Oo, hemen vur vur bak Efe ya.
Dur dur.
Ya ama gelmiyorsun ki ya.
Neyse öyle ki. Yani ben görev tamamlıyorum.
Gelmiyorsun.
O yüzden ölüyorum. Tekrar oyna görevim var benim.
Efe ben çıkıyorum.
Tamam arkadaşlar annem çıkıyor. Bir maç daha oynayalım, annem çıkıyor.
Hayır bak dediğimi yapmadığın için çıkıyorum. Küsüyorum. Bir daha oynamayacağım seninle.
Anne lütfen ya küsme.
Hayır.
Arkadaşlar annemin küsmesini isteyenler katsın, küsmemesini isteyen abone olsun. Hadi abonelerinizi bekliyorum.
Şu arkada var kutu, onu sen al. Oo, buradakilerini alayım.
Oo iki tane var burada.
Kendisi kırılıyor. Kırdın mı?
Görmüyor musun? 6 tane oldu. Şuraya nasıl gideceğim ki?
Oraya gitmek.
Gel benim yanıma gel. Buradan geçemem.
Dur. Kır. Kır şurayı.
Kıramadım ki ben oraları. Geliyorum.
Kırdım kırdım.
Orada çok şeyler var. Bekle onlar biraz birbirlerini öldürsünler. Çokmuş onların yükü.
Anne geliyor geliyor.
Gelmezler gelmez.
Hayır. Ya ben saldırıyorum da adamlar çok güçlü. Değil mi anne? Adamlar çok güçlü.
Geldi.
Heh, o iki tane yük. Şurada bir tane vardır. Yok yokmuş. Hadi gel şunları kır. Evet tamam kıramam. Ya bak. İntikamımı al. Alın mı?
Alamadım.
Hep tekrar oyna diyeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Çünkü yük gelmesi gerek. Bir de benim görevim var. Ah Sofia. Elisa. Elisa. Ne, nasıl okunuyor yani? Ha, Elisa 7. Dur anne bak şurada yük var. İki tane yük. Çukur, çıtırdan iki tane yük. Lan adam varmış ya. Görmedim. Pus anne pus pus. Çabuk koş.
Sustum. Gel şuna saldır.
Geldim.
Öldü. Ha, şunu.
Dur ona saldırma. 2 6 yükü var. Kaç kaç. 6 yüklü. Anne kaç. Ben sana kaç dedim. 6 yüklü adam var.
Neyse sen saklan. Orası az önceki yer, ya orası iyi. Orada bekle. Pus orada. Şunu öldürsek Efe 7 yükü var ya. Efe gel 2000 şeyli gel.
Aa, benim de aynı karakter var.
Saldır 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 Efe.
Öldüm.
Neyse ikinci.
Ben öldüm. Adama şey, biz yaptıkça adam doluyordu ya.
Evet ya, hile. Bence sana ben karakter kasmalıyım videodan sonra.
Efoş, şey yapsana.
Evet.
Bırak bırak dur bırak. Bak beraber saldıralım. Sen çok başına buyruk gidiyorsun.
Bak ben beraber saldırıyorum da adamlar güçlü. Bak sen şuradakileri kır, ben buradakileri kırayım. Tamam mı? Adam var mı? Aa.
Var, beni öldürdüler işte. Bak senin kırdığın yükü alacak şimdi.
Alsın. Al intikamımı. Hayır. Atla. Anne ultin gelmişti. Neyse ya. Ben çıktım. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bay bay. Lan bay bay.